Kozmetik ürünler internetten uygun fiyata alınabiliyor. Ancak bu ürünlerin sahte olma ihtimali var. Müşterilerinin şikayeti üzerine bir test yapmaya karar veren Eczacı Burcu Aydoğdu, internetten aldığı güneş kreminin sahte çıktığını iddia ediyor. Özellikle dermokozmetik ürünlerin eczaneden alınması gerektiğini söylüyor.
Bu eczanemde satmış olduğum güneş kremi. Sadece bir damla kadar alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Tek bir damlası bile tüm yüzümü kaplıyor.
Ultraviyole kamerasının karşısına geçti, internette satılan güneş kremi ile eczanede satılanı karşılaştırdı.
Şimdi internetten almış olduğumu deniyorum. Gördüğünüz gibi güneş kreminden eser yok.
Eczacı Burcu Aydoğdu'nun müşterileri internetten aldıkları güneş kremlerinin sahte olduğunu iddia etti. O da aynı ürünü internetten sipariş edip bir deneme yapmaya karar verdi. Eczacının yaptığı teste göre ürün sahte çıktı. Bunun üzerine daha güvenilir olduğu iddia edilen ve sadece dermokozmetik ürünler satan bir siteden ürün aldı. Sonuç yine aynıydı.
Kutularda hiçbir fark yoktu. Altında Ü T S kodları, barkodları, lot numaraları tamamen aynıydı. Orijinal güneş kremini sürdüğümde simsiyah, yani tek bir damlası bile tüm yüzü kaplayacak şekilde bir siyahlık bıraktı. Ama internetten aldığım sahte üründe bu hiçbir şekilde ortaya çıkmadı.
Eczacı Aydoğdu internetten alınan ürünün içinde orijinal krem olmasa da yine de güneş kremi özelliği gösteren bir krem olmasını beklediğini ama öyle olmadığını söylüyor.
İçinde hiçbir şey çıkmadı. Yani hiçbir güneş koruma özelliği yok. Nemlendirici mi değil, başka bir şey mi değil, içinde hangi kimyasallar var bilmiyoruz.
Üstelik ürünün internetteki ve eczanedeki satış fiyatı arasında çok da büyük bir fark yoktu.
İnternetten aldığım ürün üç yüz elli lira gibi bir fiyattı. Eczanede satılan ürün ise dört yüz elli lira fiyatında.
Yani arada yüz lira gibi bir fark oluyor. O da zamana göre değişiyor.
Evet, yüz lira, yüz lira, yetmiş lira gibi bir fark vardı açıkçası.
Eczacı Aydoğdu ürünlerle sürekli haşır neşir olmayan birinin farklılıkları anlayamayacağını söylüyor ve bu tarz ürünlerin eczaneden alınmasını tavsiye ediyor.
Dermokozmetiklerde eczaneden satın almalarını öneririm. Ama herhangi bir normal bir markanın, normal bir kozmetik markanın güneş kremini almak istiyorlarsa satıcının kendi web sitesinden almalarını tavsiye edelim.
Bir eczacı eczanede sattığı güneş kreminin birebir aynısını internetten aldı. İkisini de ultraviyole kamera karşısında denedi. İnternetten alınan kremin hiç koruma özelliğinin olmadığı, yani sahte olduğu anlaşıldı. Uzmanlar internette satılan dermokozmetik ürünlere karşı uyarıyor.
Markası, ambalajı, görünümü birebir aynı. Birini internetten aldı, diğerini eczanesinden. Güneş kremlerini gerçekten koruyor mu diye ultraviyole kamera karşısında sürdü. İnternetten alınan sahte çıktı.
Bu eczanemde satmış olduğum güneş kremi.
Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi internetten almış olduğumu deniyorum. Gördüğünüz gibi. Güneş kreminden eser yok.
İnternette çok çok daha ucuz gibi şeyler duydum. Her gün düzenli bir şekilde güneş kremi kullanıyorum. Fakat hala lekelenmelerim, cilt yanıklarım mevcut gibi. Ee, bunlardan kaynaklı olarak ben de bir araştırmaya girdim.
Eczacı Burcu Aydoğdu yaptığı uygulamayı sosyal medyada paylaşınca güvenilir satıcıların olduğuna dair geri bildirim aldı. Bu kez bir alışveriş sitesinde güvenilir satıcı olarak görünen mağazadan bir güneş kremi aldı.
Bu eczanede satmış olduğum orijinal ürün. Bu ilk videoda göstermiş olduğum sahte ürün. Bu da sizin güvenilir satıcı dediğiniz, güvenilir satıcıdan almış olduğum ürün. Her şey ortada.
İnternetten satılan ürünlerdeki en büyük sıkıntı sahte olmasının yanı sıra içeriğinde ne olduğunu bilmememiz, değil mi?
Kesinlikle. Hani e, ben ilk aldığımda şunu düşünmüştüm. En azından içinde hani orijinal olmasa bile o maliyetini azaltmak adına herhangi bir güneş kremini koymuşlardır diye düşünmüştüm açıkçası. Test ettiğimde içinde ne olduğunu asla bilmediğimiz bir ürünle karşılaştım.
Uzmanlar markaların kendi siteleri dışında internetten dermokozmetik ürün alınmaması konusunda uyarıyor.
Dermokozmetik ürünleri sadece eczanelerde satılır diye bir ibare var firmalarda. Ama e, kendi markası, mesela X markası kendi sitesi var. Satıcı olduğu bir internet sitesi var. Tabii ki satıcısı kendisi zaten tabii ki alınabilir.
Yalnızca dermokozmetik ürünler değil, zaman zaman ilaçlar dahi internetten satılıyor. Ancak internetten ilaç satışı yasak.
Ve sosyal medyanın gündeminde şu sıralar bir video var. Sahte güneş kremi videosu. Eczacı Burcu Aydoğdu denedi. Hem eczane çıkışlı hem de internetten aldığı iki ürünü denedi. Şimdi Burcu Hanım yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Burcu Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, şimdi bu bir kamera sanıyorum. Ee, biraz önce bahsettiğimiz şey.
Evet.
Nasıl ayırt edebiliyor sahte kremi?
Şimdi şöyle yayında da size göstereceğim. E, kamera e, U V ışınlarını yansıtarak daha koyu bir şekilde gözüküyor güneş kremi. Şimdi isterseniz e, gösterelim aynı şekilde.
Lütfen.
Bu şekilde güneş kremimiz, bu elim. Burada orijinal güneş kremimiz var. Bunu elime damlatacağım.
Parlak bir görüntü şu anda görüyoruz.
Bu sahte olanmış, kusura bakmayın. Hayır, bu sahte olanmış. Üzerine yazmışım sahte diye.
Tamam.
Ben bile karıştırıyorum. O derece birebirler çünkü. Bu sahte olan, görmüş olduğunuz gibi normal güneş kremi boyutunda. Bu ise orijinal olan.
Orijinal olanı damlatıyorum.
Hmm, evet.
Orijinal olan bu şekilde koyu bir yansıtma gösteriyor. Yani güneş kreminin etkisi bu şekilde oluyor. U V ışınlarını bu güneş kreminin içindeki koruyucularla yansıtarak cildimizin e, güneş, güneş ışınlarından korunmasını sağlıyor.
Peki şimdi Burcu Hanım bir eczacı olarak e, siz tabii bunu anlıyorsunuz. Hatta siz bile karıştırdınız biraz önce yaparken.
Evet, kesinlikle.
Sahteyle orijinali karıştırdınız e, doğal olarak çünkü gerçeğine çok benzer. E, peki bir vatandaş olarak orijinal ürünü nasıl anlayabiliriz? Ben mesela nasıl anlayabilirim elimde bu kamera olmadan? Kolaylık olsun diye internet ve zincir marketlerden alıyoruz çünkü bu ürünlerin çoğunu. E, ürünün yapısından sahte olup olmadığını anlamak mümkün mü?
Evet.
Ya da biz nasıl bir tespitte bulunacağız?
Şimdi şöyle, benim bu göstermiş olduğum ürün dermokozmetik bir ürün. Sadece eczanelerde satılan markalar bunlar. Çünkü medikal ürünler. Ama bazı güneş kremleri markanın kendi sahip olduğu kremler kendi satıcısından alarak, X firmasının X güneş kremini X web sitesinden alarak bunun karşısına geçebiliriz. Ama benim göstermiş olduğum bu medikal dermokozmetik güneş kremleri sadece eczanelerde satılan, sadece eczanelerden elde edebileceğimiz güneş kremleri.
Peki mesela e, işte yazlığa giderken ya da denize girerken sürdüğümüz güneş kremlerinden örnek verebilirsek, onların da sahteleri yapılıyor çünkü. Onları nasıl e, ayırt edebiliriz? Yani e, yine aynı şekilde ayırt edebilir miyiz?
Yani yine aynı şekilde ayırt edebilir. Ben de şimdi hemen e, görmüş olduğunuz gibi hemen karıştırdım hangisi hangisi olduğunu. Tabii ki ufak tefek farklılıklar var ama dediğim gibi en güvenilir yolu e, ya kendi satıcısından almak ya da eczanelerden temin etmektir.
Peki. Çok teşekkürler. Önemli bir yayında, aynı zamanda gündemde olan bir konuydu. E, aktardığınız için ve gösterdiğiniz için çok teşekkürler.
Evet, evet.